Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Renat. Bu ikinci video çekişim benim. Az önce ben dükkana girdim. Sezon yenilenmişti. Her şeyi anlattım. Bu arada Shelly'yi kasmıştım. Ve aksesuarını çıkardım. Galiba söylemiştim ben. Çıkardım ve sezon sona erdiği için bu sezon hiç kasamadım. Çok kötü oldu. 70 yıldız puanı kazandım. Ama sonra ben gelip bunları falan anlattım ve 9 seviye yaptım Shelly'yi. Yıldız gücünü de artık çıkarabileceğiz. 54 elmas harcadım. Bunun için altın falan aldım işte. Ben az önce yıldız puanlarımla 200 2000 kaç yıldız puanım vardı. Mega kutu aldım buradan. Bir de ne olsun? Kayıt durmuş. Bütün kayıttaki her şey neydi lan? Ha, bütün kayıttaki her şey bitmiş. Ben aslında birleştirebiliyorum da mesela gerek yoktu şimdi. O kayıtı da sildim maalesef. Neydi? Hem de e-postam görükmüştü. O yüzden kaldırdım o yayını. Videoyu işte, çektiğim videoyu. Ama merak etmeyin ama yani mega kutudan tabii ki de 5 yazdım. Ne çıkabilir ki? Ama ben bu Jackie'yi çok istiyordum ya. Bu Jackie keşke mega kutudan çıksaydı. Neyse. Bugün öylesine bir video açtım. Sizin hesap... Bir dakika, bir dakika. Lan dur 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 dur. Bir dakika arkadaşlar. Evet, sizin çekiliş hesabınızdayım. Yanlışlıkla az önce e-posta neydi lan? E-posta gösterdim. Hemen durdurdum kaydı. Yani zaten çalmak isteyen de çalamaz. Çünkü zaten bana kod geliyor hesabımı çalmak isteyen. Yani bana kod geliyor. O yüzden ben de kodu söylemezsem hiç kimse çalamaz diye düşünüyorum. Çalmayın abi bundan sonra. Neyse, sizin çekiliş hesabınıza girdim. Bu arada 1876 kupa yaptım. Shelly'yi 15 rütbe ve Pam çıkarmıştık diğer bölümde. Ne yapak ya? Kulübümüz var. Aa, kulübümüz yoktu değil mi? Aynen. Neyse. Mega kutu var lan. Elmas biriktiremiyorum ben bu hesapta. Pardon, elmasmışım, yıldız puanı. Neyse, bir hesaplaşma girelim. Sizin hesabınızdayız zaten. Ve hesabı birinize neydi lan? Çekiliş vereceğim. Pam'le girelim ya. Pam'le güzel oluyor. Aynen. Hemen Pam'le girelim. Hesaplaşma oynayalım biraz. Burası Rosa'yı alabilirim lan aslında. Dur. Kanks gel buraya. Ay ay ay. Lan alamam. Aldım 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 aldım. Gel buraya. Oğlum saldırsana.
Hemen bir yer bulalım. Bir yer diyorum. Bir adam bulalım. Kes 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 kes. Du, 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 du. Ama bunları keselim ya. El Primo kolaysın ya. Kesmek kolay olur. Oğlum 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 abi. Huu. Fena şanslıyım. Ama şunu koy işte. Av. Lan şesiye bak ya. Beni sinir etti. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Jessie'nin tuvaletine bak lan, sen kimsin oğlum? Ne delik deşik öterim ha. Of, canım da olsun biraz. Oh. İşte bu, birinci oldu. Gerek yok bir daha oynamaya diye düşünüyorum. Bu bölüm aslında neydi? Şimdi kutu biriktiriyorum ya, maçayım belki bir şey çıkır dedim de çıkmadı zaten. Bu bölüm aslında neydi? Neydi lan? Ha, bu bölüm aslında Brawl Stars çekmeyecektim ama çekeyim dedim. Bu arada ikinci kanal açmayı düşünüyorum ama ya belki açtım. O da tam değil. Bu kanal eğlence kanalım olacak benim. Diğer kanal ise oyun kanalım olacak diye düşünüyorum. Belki açmam hala bilinmiyor. Galiba açmayacağım ama neyse. Nedeni ise açabilirim dediğim nedeni ise bu hesap, bu kanalımıza eğlence videolarına çok ilgi geliyor. Yani böyle oturup oyun çekmek de filan videolara yani az görüntüleme, az beğeni geliyor. Sevmiyorsunuz. Ben de sizi anlıyorum. O yüzden abonemiz de zaten düşmüş maalesef. O yüzden ben de eğlence videolar çekmeye bu kanaldan devam etmek istiyorum. Öyle işte. Ama galiba açmayacağım. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Bu bölüm dediğim gibi aslında Brawl Stars ile ilgili olmayacaktı. Yani Brawl Stars çekmeyecektim. Ama sezon sona erdiği için ben de çekmek istedim. Bugün Brawl Stars çektik. Şimdi Brawl Stars oynadık. Ve başka bir oyun daha oynayacağız şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi ise Call of Duty Mobile'a girdim. Bu bölüm aslında zaten full Call of Duty olacaktı ama sezon sona erdiği için Brawl Stars'a da girdim. Ve videoda çekmek, kayıt almak istedim gerçekten. Ne oluyor lan? Dışarısı patlıyor. Bu defa, bu sefer, Allah Allah, hiç konuşamıyorum ya. Bu sefer zorlu nokta diye bir yer geldi. Call of Duty, yani hep Call of Duty oynayan bir insan değilim. Yani öylesine bir çekmek istedim. Ben buradan sopalar ve taşlar olsa gerçekten iyi olur. Ben çünkü bu arada silahlarıma bakayım. Silahlarım böyle. Ben bununla oynamak istiyorum ya. Bununla mı oynasam? Biraz yükselteyim. Şunu alayım. Bir dakika. Dürbün değil lan, neydi? Ben ne aldım şimdi? Az önce ne aldım lan ben? Bunu almadım mı ben? Yok pardon, bunu almadım mı ben az önce? Alayım. Ha, lazer almışım ya. Ben de diyorum ne aldım. Bunun hepsini kullanalım. Bunun bakalım ikinciye yetmedi. Bunun da hepsini kullanalım. İkinciye yetti. Şu dürbünü değiştirmek istiyorum ya sadece. Bir de aynen ya, bir şey yok zaten. Ha. Acaba hangi silahla oynasak ya? Şimdi kamerayı açacağım bir dakika. Kamera. Kamera nerede? Evet. Şimdi gözlerimi yumacağım ve bir silaha tıklayacağım. Yani bu ikisi arasından hangisi gelecek acaba ben de bilmiyorum. Dur lan, dur dur bir dakika. Bu böyle mi değişiyor lan? Yok. Ya nasıl yapacağım ben? Sıralama, keskin nişan. He, anladım. Şimdi böyle bir yapayım. Gözlerim kapalı zaten, görüyorsunuz. Ne yapıyorum artık? Bunu sıkladım. Aa, ya M4 geldi. Çok bir şey yapamadım ama neyse. Yine bir şey yaptık. Neyse, M4 ile oynarız biz de. Sıkıntı yok baba. M4. Aynen ya, girelim işte. La zaten sopalar ve taşlar oynuyoruz. Ne M4'ü? Acaba rastgele böyle haritalar mı oynasak yoksa sopalar ve taşlar mı oynasak? Bence böyle haritalar oynayalım ya, aynen. Cephe hattı oynayalım. Haritada yaylım ateşi önerilir. Ha. Haritada rastgele olsun işte. Bir şey ver işte. Ah.
Hadi aç artık. Ben açsın gel. Aa, yok zaten açıyor işte. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Cephe hattındayız. M4 aldım ben. Oyun bunu bana zaten verdi. Nerede o? Aha. Bayağıdır oynamıyorum. Biraz kötü oynayabilirim. İşte bu kadar. Bu arada Call of Duty'yi seviyorum. Popüler olmasa da çekiyorum işte. Güzel bir oyun çünkü. Lan adam yok. Gel lan buraya. Gel oğlum. O lan lan. Ay. İşte bu kadar. Güzel silahları var lan düşmanların da. Bombayla hadi. Ama ben de öldüm. Yapışkan bomba elimdeki. Dırı dırı dırı. Neredesiniz düşmanlar? Ezerim ha sizi. Gel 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 gel. Hop. Oğlum bunlar oynayamıyor mu lan oyunu? Hepsini öldürüyor. Bunlar bot mu lan? Ne kolay öldürüyor. Oğlum bunlar bot galiba. Ay, gel lan buraya. Hoppa işte bu. Dur bazuka alayım. Dı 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 dı. Neredesin lan? Dur dur. Alan koş. Oğlum salak mısınız lan siz? Arkasında duruyor mu vurmuyor bana. Oyun bot niye gönderiyor ki bize? Dur şuraya atayım. Ben yanlış yaptım. Oğlum bunlar hakikaten oynayamıyor lan. Bir seviye falan mısınız oğlum siz? Ah öldürdü. Bir iki tanesi anca güzel oynuyor. Diğerleri bot. Dur sis bombasını alayım şimdilik. Oğlum oha kim sıkıyor lan? Dur şuraya saklan. Gel. Oha! Canım neden gitmedi benim? Oha! Oğlum. Oha 20 mi? Biz 23'üz onlar 21. Oğlum bizdekiler de galiba oynayamıyor. Oğlum şunları ölmeyin lan. Neyse şunu alayım lan. Alayım şunu hemen. Oğlum bizimkiler de oynayamıyor ki. Öldürdüm öldüm.
Hep oğlum bizimkiler hep söylüyor. Bizimkiler de oynamıyor ki. Oynayamıyor daha doğrusu. Lan. Ne ya? Oğlum ben mi iyi oynuyorum? Yoksa onlar mı ezik? 130 10, 27. Nerede bunlar? Hop hop hop. Lan. Şansa bak. Şansa bak lan bendeki bombayla öldürdü adam beni. Dur, kaç dakika olmuş lan kayıt? Lan. Bakayım ha, 13 dakika. Birazdan bitiyor zaten, bitireyim. Hop. Bir de birisine geliyormuş. Oğlum lan bunlar seviye mi atladı birdenbire? Drone'la öldürdüler lan beni. Hile misiniz oğlum siz? Ama galip geliyoruz. Az önce oynayamıyordular. Şimdi güçlendiler. Daha sonra herhalde hacker olacaklar. Nasıl oyuncusunuz oğlum siz? Aa, nerede lan bunlar? Heh. Aa, lan. Son adamı ben öldürmek istiyorum. Sonra geldim geldim lan, bekle bekle, geldim ya. Oğlum. Ne ayak yapıyorsun oğlum sen? Bekle lan sen. Aha. La. Of. Parçaladım. Hatta onu da öldüreyim. Ben mi? Ben mi öldürdüm? Galiba benim. İnşallah benimdir. Aa lan yok. Oğlum tabancayla mı öldürdü? Ha, ben öldürdüm. Ben öldürmüştüm ya, nasıl öldürüyor? Neyse olsun. Sonuçta kazandık. Dırı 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 dırı. Bu arada siz de Call of Duty Mobile indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim. İkinci mi oldum lan? <laughs> MVP olmaya bekliyordum. Neyse, uzun zamandır oynamıyorum zaten. 15 dakika oldu lan. Dur hemen bitireyim videoyu. Neyse arkadaşlar, bugünlük de böyle oldu. Karışık bir oyun yaptık. Oyun oynadık daha doğrusu, yaptık ne lan. Neyse hoşça kalın. Bay bay. Sevgiyle kalın.